P L C ile Tetris projesi, e, ana giriş ekranımız. Aşağıda butonlarımız var. İ bilgi butonuna tıkladığımızda e, bilgi ekranı gelmekte. Ad, soyad, projenin adı, web sitesi. E, ayar ekranına girdiğimizde e, P L C'nin C P U memorisi çok az olduğundan, Eco modeli olduğundan çok düşük. Bu yüzden e, hafızam doldu. O yüzden fazla ayar ekleyemedim. E, burada adınızı player'ın üstüne tıkladığımızda herhangi bir isim girebilirsiniz. Bu isim oyun ekranında e, nickname gibi düşünebilirsiniz. Aşağıda e, hız parametremiz var. Bu hız parametresi her bir bloğun e, bir kademe aşağı iniş hızını temsil etmekte. Default olarak beş yüz milisaniyede gelmekte. Bu minimum iki yüz elli, maksimum bin milisaniye olmakta. Biz e, default yerine yakın bir yerde bırakalım. E, Gamepad'den oyun ekranına girebiliyoruz. Girer girmez oyunumuz başladı. Klasik sağ sol tuşlarıyla oyunumuzu oynuyoruz. Ee, aşağı tuşuna basılı tutarak hızlı inmesini sağlayabiliriz. Ee, bloklarımız random olarak gelmekte. Ve sağ üst köşede bir sonraki bloğu görebiliriz. Bir sonraki gelecek bloğu. Şu an şansımıza bayağı bir kare attı. Az önce yazdığımız nickname şurada gözükmekte. Ee, sağ alt köşede skorumuz bulunmakta. En alt satırımız silindi tamamlayınca ve skorumuza bir yazıldı. Evet. Böyle şunu da indirirsek skorumuzun iki olduğunu göreceğiz ve eklendi. Şu pause e, moduna basarak oyunu durdurabiliriz. E, oyuna tekrar devam et diyerek kaldığımız yerden devam edebiliriz. E, rotate tuşunu da şu R tuşuyla yapıyoruz. E, bastığımızda istediğimiz yöne dönmekte. İstemediğimiz, yani mümkün ol dönüş mümkün olmayan yerlerde dönüş yapmamakta. E, yani sağ sol ekranın kaçmamakta. E, buradan yine pause'ye basarak ana menüye dönebiliriz. Eğer varsa ayarlarımızı değiştirebilir. Sonra tekrar oyun tuşuna girerek oyunumuza devam edebiliriz. E, oyunun bitişini de görelim.
Son safhaya geldiğini düşünürsek Game Over ekranı karşılıyor. Burada yeni bir oyuna başlayabiliriz veya ana menüye dönebiliriz. Yeni oyuna başlayın dersek oyun tekrar başlar. Ana menüye dönersek ekran giriş ekranı gelir. Tekrar Gamepad'e bastığımızda oyun devam eder.